Fark ettiniz mi Bob Ross? Neredeyse her bölüm aynı resmi çiziyor gibiydi. Fırçasını eline alır, birkaç ağaç, küçük bir ev ve uzaklarda yükselen sessiz dağlar. Tam 400 bölüm boyunca bu böyle sürdü. Eleştirmenler resimlerinin basit olduğunu söyledi. Hep aynı şey dediler. Ama Bob gerçekten her bölümde aynı resmi mi yapıyordu? Hayır. Aslında o bizi her bölümde başka bir yere götürüyordu. Her bir fırça darbesiyle içimizde bir pencere açıyordu. O ağaçlar belki biraz huzur, o dağlar belki aşamadığımız düşünceler, o evlerse sığmak istediğimiz sessiz bir köşeydi. Bob Ross'un amacı mükemmel bir tablo yapmak değildi. O izleyiciyi sakinleştirmek, düşündürmek, nefes aldırmak istiyordu. Bu yüzden o resimler dışarıyı değil, içimizi gösteriyordu. Çünkü bazen aynı gibi görünen bir manzara her bakışta bambaşka bir duyguya dönüşebilir. Ben Nuri Karabulak, kanalıma abone olmayı unutmayın.